İbn Arabi çok metin yazmıştır. Çok geniş konulardan söz etmiştir ve İbn Arabi'de dereceli bir metin yapısı vardır. Yani herkes için ilgili olabilecek metinleri de vardır. Sadreddin Konevi aşağı yukarı bütün metinlerini aynı üslupta ve aynı düzeyde yazmıştır. Yani ara metin yoktur Konevi'de. Mesela aynı standart.
Hep aynı standartta.
Yani bu çok enteresan bir şeydir. Yani hani bir adamın bütün kitaplarını aynı düzeyde yazabilmiş olması çok enteresan bir konudur. Ve gerçekten tam bir metafizikçi olarak yazmıştır. Yani bunu mesela ben yani İbn Sina için bile söylemem. Yani İbn Sina'da da mesela bazen metinler düşer. Yani genel diyelim ki mesela bazı kitaplarında üslup çok zordur, çok yukarıdadır ama bazen mesela düşer. Yani daha anlaşılabilir bir ya da mesela Farabi'de bu. Farabi'de tam Farabi ile Konevi'yi biraz benzetirim ben bu açıdan. Dolayısıyla mesela Razi'de yine vardır, Gazali'de vardır mesela. Gazali'nin daha zor metinleri vardır ama kolay metinleri de vardır. Sadreddin Konevi bütün metinleri aynı üslupta ve aynı derecede yazılmış nadir insanlardan bir tanesidir.